Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Farklı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'yi bir hayli strese sokan, yaklaşık 1-2 aydır Türkiye'nin gündeminden, YouTube'un gündeminden düşmeyen stres çarklarıyla ilgili bir video olacaktır. Bir furyadır gidiyor. Bu furyaya köşesinden, kıyısından ben de katıldım. Çünkü çok aşırı istek vardı. Necdet abi bize stres çarkı yapar mısın? Biz de hasbelkader bir adet el yapımı, bir adet de 3 boyutlu yazıcıdan çıkarmıştık. Gördüğünüz gibi iri ufaklı bütün YouTube kanalları hepsi bu stres çarkı işine girmiş bir şekilde. En son bugün Enes Batur 1000 kilometre hızla dönen stres çarkı. Ben rekorunu kırarım onun, merak etme Enes kardeşim. Bir yolunu bulacağım, onu 1500'e çıkaracağım veya 7000'e çıkaracağım, her neyse. O işin şakası, bir deneyeceğim. O hız olayını zorlayacağım yani. Böyle yüzlerce, hatta en 7. sıraya gelelim. Orada bile böyle bayağı stres çarkı nereden alınır, nasıl yapılır, nasıl satılır? Gelin bir de aileleri, anaları, babaları strese sokan fiyatlara bakalım. Gerçekten stres attığına inanmadığım, yani parmağınızla döndürürken düşecek diye, kırılacak diye strese sokan çark bu işte arkadaşlar. Maşallah var, 41 kere maşallah. Allah'tan 41.90, bir 10 kuruş daha olsa 42 TL olacak. Allah'tan öyle değil yani. Böyle 90-90 gidiyor. Allah'tan 10 kuruş noksan. Yoksa nasıl alırdık biz bu çarkları? Böyle 6.90'a da var, 9.90'a da var. Sanırım bu rulman kalitesiyle ilgili böyle bir şey. 9999, 1 milyara da var arkadaşlar. Bu neyle yapılıyor? Acaba altından mı bu rulmanları? Onu da merak ediyorum. Her neyse. Şimdi gelin ne yapalım biz? Annemizi babamızı strese sokmadan, özellikle çocuklara sesleniyorum. Şöyle parmağınıza dönen neydir bellisiz bir oyuncağa kucak dolusu para verip annenizi babanızı strese sokmayın. 2 TL'ye güzel şık bir stres çarkı yapacağız. Nasıl yapacağız? Bir adet silikon kullanacağız. Sıcak silikon. Bir adet 1 TL'ye rulman alacağız. Kırtasiyede bugün sordum, 1 TL'ye düşmüş. Bizim mahalledeki kırtasiyede 1 TL rulmanlar. Zaten bu bir furyadır. Bir ay sonra unutulur gider. Sizin verdiğiniz o 30-40 lira, 50 TL, 150 TL neyse bütçenize göre onlar böyle dolabın bir köşesinde çürümeye terk edilir ve sizin paranıza yazık olur. Strese girmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi gelin bu cihazı biz 2 TL'ye nasıl yapacağız? İzleyelim ve görelim arkadaşlar.
Bir adet rulmanımız var. 1 TL'ye aldığımız, 1 TL'ye aldığımız silikonumuz var.
Ve cam boyalarımız var. Bunları isteğe bağlı kullanırsınız veya kullanmazsınız. Bunların olması şart değil arkadaşlar. Boyalarımız bir kenarda dursun. Yani bunlar olmasa da olur. Beyaz şeklinde de yapabilirsiniz. Rulmanımızı böyle bir cam çay tabağının içerisine tam orta kısmına böyle çok dikkat ediyoruz burada. Yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yani burada bu ortada olmasına çok önem veriyoruz. Neden? Çünkü stres çarkımız dengesiz dönecektir öbür türlü. Silikon tabancanız olmayabilir. Çakmakla da eritip bu silikonu buraya dökebilirsiniz.
Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Stres çarkımız gerçekten güzel oldu. Dönüşü de çok güzel. Böyle iyi bir şekilde döndürdüğün zaman stresimizi alıyor. Alıyor mu bilmiyorum gerçi de. Ben bu stres olayına da fazla katılmıyorum. Aslında bu insana stres veriyor. Neden stres veriyor? Diyelim ki 150 lira verip böyle bir stres çarkı aldınız. Çevirirken yere düştüğü zaman kırılma ihtimalleri var bunların. İnsanı gerçekten strese sokacaktır. Yani 40 lira, 50 lira, 100 lira, 150 lira verdiniz. Böyle bir oyuncak aldınız ve yere düştüğü zaman kırılma olasılığına karşı insanı gerçekten strese soktuğuna inanıyorum. Yani öyle bir özelliği var da stres giderdiğine fazla inanmıyorum. Aslında baştan 2 TL demiştik. 1,5 TL'ye mal oldu. Neden arkadaşlar? Silikonumuz tabancada kaldı. Gördüğünüz gibi 3'te 1'ini ancak kullandık. Çünkü küçük bir, kibar bir stres çarkı yaptık. Onun için baya bir masraftan kaçmış olduk. Burada en azından bunun kadar bir 4 tane daha stres çarkı yapabiliriz.
Bunu yaparken de çocuklara vermemek lazım. Evdeki büyüklerin, yetişkinlerin yapması lazım. Çünkü sonuçta sıcak silikon çocuk eline değdirdiği zaman yakabilir. Tehlikeli çünkü. Yapıştığı zaman da insanın derisini koparıyor. Yani çıkaramıyorsunuz da. Onun için böyle büyüklerin yapmasını tavsiye ediyorum. 1,5 TL'ye, 2 TL'ye bu işler yapılabiliyormuş. Onu ispat etmiş olduk. Benim yaptığım şekilde yapmayabilirsiniz de daha basit şekilde de yapabilirsiniz. Stres çarkı boyutunda kapak bulup kapağın içerisine de yapabilirsiniz. Daha rahat olacaktır, daha düz olacaktır. Benimki biraz daha zahmetli oldu. Çünkü kenarlarını havya ile düzeltmek zorunda kaldım. Eğer evinizde havya varsa bu bittikten sonra şuradan rötuşlarını yapabilirsiniz sıcak havya ile. Havya da yoksa bir demiri kızdırıp yuvarlak bir demirle şu kısımlarını rötuşlayabilirsiniz. Daha düz hale gelecektir. Daha şık duracaktır çarkınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Burada izlediğimiz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah arkadaşlar.